Değerli basın mensupları, bu ülkenin 70 yıllık en köklü gençlik örgütünün neferleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları'nın Merkez Yönetim Kurulu üyeleri olarak Silivri'den tüm halkımıza, tüm gençlere sesleniyoruz. Yarın saat 10'da burada Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın'ın davası görülecek. Sonda söylediğimizi başta söyleyelim. Bu dava gençleri korkutma ve sindirme operasyonudur. Siyasallaşmış yargı eliyle bizleri korkutamazsınız. Sindiremezsiniz. Bir milim bile geri adım bizlere attıramazsınız. Genel Başkanımız Cem Aydın'ı ve gençleri susturmaya yönelik başlatılan bu operasyondan hemen sonra bizler kırmızı yeleklerimizi giydik. Yurdumuzun dört bir yanında 81 ilde sokak sokak, meydan meydan, kapı kapı dolaştık. Bu süreçte 100 bine yakın üye arkadaşımız aramıza katıldı. Yeni genç arkadaşımız aramıza katıldı. 100 binlerde olan üye sayımız bizleri korkutmak ve sindirmek istedikleri bu süreçte 200 bine çıktı. Korkmadık. Daha güçlü mücadele ettik. Genel Başkanımız Cem Aydın'ın yargılanmasının bir kişiye hedef aldığını zannedenler bilsin ki bu partide, bu ülkede binlerce, on binlerce Cem Aydın var. Biz bitmeyiz, biz tükenmeyiz. Çünkü bizler Cumhuriyet'in bekçileri, bu ülkenin çalışkan ve cesur gençleriyiz. Mücadele azmimizi ve cesaretimizi bu toprakları dolduran milyonlarca gençten alıyoruz. Bu ülkenin gençleri daha iyi koşullarda hak ettikleri gibi yaşayabilsinler diyedir mücadelemiz. Bize sunulan bu geleceksizliği reddediyoruz. Daha eşit, daha adil, daha özgür bir Türkiye için mertçe mücadele ediyoruz. Bunun için yargılanıyoruz. Çalışkanlığımızdan korkuyorlar ama bilsinler ki durmayacağız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel liderliğinde kararlılıkla mücadeleye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu yanımızda erken seçim sandığını önümüzde istiyoruz demeye devam edeceğiz. Vazgeçeceğimizi düşünüyorlar. Vazgeçmeyeceğiz. İşte bunun için yargılanıyoruz. Bizi yargılayanlar, bizi susturmaya çalışanlar bilmelidir ki gençlerin siyaset yapmasını engellemek için kurulan her tuzak, her komplo bizim azmimizi ve kararlılığımızı daha da arttırıyor. Çünkü biz gücümüzü saraylardan değil, halkın bizzat kendisinden alıyoruz.
Buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları tüm kurullarıyla, 81 il başkanıyla, Merkez Yönetim Kurulu üyeleriyle bugün İstanbul'da toplanmıştır. Yarın bu davada binlerce arkadaşımızla burada olacağız. Silivri'nin önünde olacağız. Ve Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın'ın yanında olmaya, onunla birlikte aslanlar gibi yürümeye devam edeceğiz. 30 Nisan saat 10'da, yani yarın saat 10'da tüm genç arkadaşlarımızı Silivri'ye davet ediyoruz. Çünkü bu dava bizim davamız. Çünkü bu ülke bizim geleceğimiz. Çünkü bu cumhuriyet atamızdan bize mirastır değerli arkadaşlar. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz. Teşekkür ederiz.